Murat Arel, Cumhuriyet Gazetesi Vatandaşlık oyunundan ikinci perde. 400 bin dolara kaç vatandaşlık alınır? Başlıklı bir yazı kaleme almış ve belgelerle sorular sormuştum. Araştırmalarıma devam ettim, yeni bilgi ve belgelere ulaştım. Bu kez Kırıkkale, Bahşılı ilçesinde 13.799 metrekare arazi, Yusuf Elitok adlı bir kişi tarafından 14 Eylül 2022 tarihinde 315 bin TL'ye satın alınıyor. Araziye alan kişi değerleme firmasına araziye dair rapor hazırlatıyor ve arazinin bedeli 29.9 milyon TL tespit ediliyor. 30 Eylül 2022 tarihinde yani sadece 16 gün sonra arazinin 3849 metrekarelik bölümü Afgan uyruklu Sayed Kazım Kayumi adlı kişiye 7 milyon 434 bin TL'ye satılıyor. Araziye alan kişi hemen vatandaşlık başvurusunda bulunuyor. Tapu Müdürlüğü durumu görüyor ve şüpheleniyor. Bir tane daha. Beypazarı ilçesi Ayvaşık Mahallesi'nde 47.298 metrekare arazi var. Arazinin 9.700 metrekarelik kısmı 15 Ağustos 2022 tarihinde Cebrail Torun adlı bir kişi tarafından 443.000 TL bedelle satın alınıyor. Arsanın değerinin tespiti için yine değerleme firması rapor hazırlıyor ve 47.298 metrekare arsanın bedeli 248 milyon 9700 metrekare arazinin bedelinin ise 51 milyon TL olduğu tespit ediliyor. Cebrail Torun 9700 metrekarelik arazinin 1690 metrekaresinin 30 Eylül 2022 tarihinde Afgan uyruklu Hoseyna Abdul Hussain'e 7 milyon 404 bin TL'ye, 1690 metrekaresini de yine Afgan uyruklu Hadimullah Hakimi adlı kişiye 7 milyon 404 bin TL bedelle satıyor. Arsayı alanlarda hemen vatandaşlık başvurusunda bulunuyor. Tapu Müdürlüğü yine tespit ediyor. Daha onlarca örnek yazabilirim. Bu bir planlı organizasyon. Değerleme firmalarını seçmeyi serbest bıraktıkları için bu firmalarla danışıklı dövüş halinde katakulliler yapılıyor. Son bir örnek daha verip bitireyim. Balıkesir Ayvacık Hacıveliler adresinde bulunan bir taşınmaz 7 Kasım 2022 tarihinde, SG tarafından Sudan uyruklu Cemalettin Mahadi Muhammed Yusuf adlı kişiye 7 milyon 457 bin TL'ye satılmış gibi büyük çekmecede bulunan noterde Sudanlı'nın vekili ve şirket yetkilisiyle satış sözleşmesi düzenliyor. Satış yapan taraf parayı nakden aldık diyor ve noter sözleşmesinde satış sonrası 3 yıllık satılamaz şerhi koyacağız diyor. Satın alanda ben parayı nakden ödedim ve vatandaş olmak istiyorum diyor. Bu satış sözleşmesiyle vatandaşlık başvurusunda bulunuyorlar. Buraya kadar her şey tıkırında işliyor. Ancak işlemleri yapan firmaya operasyon yapılıyor ve ellerindeki işlemler durduruluyor. Sudan uyruklu kişi 25.01.2023 tarihinde noterden ihtarname gönderiyor ve bana 400 bin dolarımı geri verin diyor. Ayrıca tapuda yapılan incelemede ne görsünler? taşınmaz zaten bir firma üzerine kayıtlı gözüküyor. Olayın aslı ise şu. Üzerinde AVM projesi olan bir arazi var. Üzerinde hiçbir konut yok. Satış vaadiyle bir sözleşme yapılıyor noterde. Bu şekilde sadece harç yatırılıyor. Notere 400 bin doların aldığına dair sunulan dekont veya belgede yok. Sonra gayrimenkul ekspertiz raporu alınıyor ve devamı da vatandaşlık başvurusunda bulunuyorlar. Bu şekilde noterden sadece harç ödeyerek vatandaşlık alınmasının önü açılıyor. Bu işlemler için aslında aracılar sadece 30-40 bin dolar alıyorlar. Satış gibi gösteriyorlar ve şerh koyuyorlar veya usulüne uyduruyorlar. Uzun lafın kısası vatan toprağı çapulcuların yabancı uyruklulara peşkeş çektiği, vatandaşlık almak için ayak oyunları yaptığı bir yer haline geliyor bizim gibi emekçi insanlar, emekliler, garibanlar da seyrediyoruz olup biteni. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.